Bu Sedat Bey'den hiç haber çıkmadı mı Ergun?
Hiç efendim, hiç.
Belliydi böyle olacağı. Ah Şükrü ah, kafasız.
İnsan bir taraf etmez mi efendim? Sorumsuzluk.
Nasılsın Filiz?
Günaydın.
Günaydın. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen öğrenemedin değil mi bilgisayar kullanmayı?
Öğrenemedim vallahi Şevket Bey. Bunlara oyuncak.
Laf aramızda ben de öğrenemedim Ergun. Bak bizim Şükrü'ye zorladı, kendini kullanıyor.
Evet efendim.
Demet, ara bakalım Şükrü Bey evden çıkmış mı?
Peki efendim.
Çabuk kızım.
Evdedir o, evde. Nazan geldiğinden beri çıkamıyor. Bu Sedat'ı bulmak lazım Ergun.
Evet efendim, şart.
Vallahi mevsim geçiyor. Batıracak bizi o herif. Efendim?
Şevket Bey aradım. Çok olmuş evden çıkalı. Nazan Hanım vardı, selam söyledi.
Sağ ol. Nerede kaldı bu?
Gelir efendim. Belki bir yere uğradı.
Otursana Ergun.
Yok, ben gideyim efendim.
Otur! Kafasız. Yetki verilecek başka adam bulamadı. Kıl kuyruk. Öyle değil mi Ergun?
Evet efendim, maalesef.
Hı.
Özür dilerim efendim.
Gel Abbas efendi.
Geciktim, çok özür dilerim. Kahvemiz kalmamıştı da.
Daha iyi ya, taze taze içeriz.
Afiyet şeker olsun.
Dikkat et Abbas, köpüğü dökülmesin. Ne oldu? Niye kalktı o kaşlar? Yanlış bir şey mi söyledik?
Tövbe tövbe. Hoş gelmiş benim patronum.
Günaydın.
Kahve içer misin?
Kahve.
Alayım.
Bırak bırak. Hadi yap içerim.
Baş üstüne.
Günaydın efendim.
Öğlen oldu beyim, nerelerdesiniz?
Aman be abi, nerede olacağım? Bizim apartman yöneticisiyle karısını arabaya aldım. Çarşıya gidiyorlarmış. Ha sen otur otur.
Gel şöyle. Gel şuraya!
Nerede senin şu adamın?
Kim benim adamım?
Var ya bir üçkağıtçı Sedat.
Ha, benim adamım oldu şimdi abi.
Sen iş verdin oğlum. Tabii senin adamın. Bul şunu.
Abi bak zaten canım sıkkın, benimle böyle uşanmış gibi konuşma.
Ne olur?
Efendim ben izninizle.
Otur oraya.
İşi varsa niye otursun abi? Bak herkese böyle yapıyorsun. Kalk Ergun, kalk kalk.
Tabii. Kalkayım efendim.
Ergun otur.
Abi nedir bu sabah sabah insanlara tahakkümün? Kalk Ergun kalk, hadi işine git, hadi git.
Peki.
Otur dedim.
Abi bak bana kızdıysan söyleyeceklerini bana söyle. Uğraşma başkalarıyla.
Söyleyeyim. Dangalak, saf, budala.
Aa bak bu olmuyor. Bak sözlerine dikkat et. Bana böyle konuşma.
Şükrü bana öyle el kol hareket yapma, döverim seni. Bana cevap vermeyeceksin, anlaşıldı mı? Dokunma bana! Gel buraya.
Abi Bir dakika.
Gel buraya. Gel buraya.
Bırak Ergun, dövsün, bırak.
Bir dakika ama.
Ergun'cum. Hay Allah.
Affedersin Ergun.
Abi çok ayıp, çok ayıp.
Sen karışma be! Bana bir de karşılık vermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Oğlum ne oluyor size?
Yok bir şey baba.
Nasıl yok bir şey baba? Sesiniz ta caddeden duyuluyor. Çekil şöyle. Sen de otur şuraya.
Sen niye buradasın Abbas?
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Çık hadi çık çık.
Hakimim gel demişti de.
Abbas'la bir işiniz varsa efendim.
Yok yok çıkın. Ne oluyor oğlum size? Utanmıyor musunuz?
Bana bir şey oldu yok baba, ona sor.
Ona sor baba, ona.
Şu halime bak.
Ben de öyleyim. Ödüm koptu.
Şekerli su yapayım bacım. Korktuysanız çok iyi gelir.
Yine başladılar. Şevket Bey bu şirkette fazla oturmaya başladı mı hep böyle olur.
Tam zamanında geldi adam.
Biraz daha geç kalsaydı hepimizi doğrayacaktı.
Ne yapar benim hakimim onları? Kırar kemiklerini vallahi. Bakmayın siz onun yaşına. <laughs>
Olmaz ki bu. Can güvenliğimiz tehlikede. Nasihat başladı.
Tek tek konuşacaksınız. Ben sormadan da bir şey söylemek yok. Evet, anlat bakalım şimdi. Ne oldu? Neden yürüdün kardeşinin üstüne?
Baba bak geldi. Ben dedim ki Şükrü şu adamı bulalım. Yaptı mı mukaveleyi, yapmadı mı bilelim.
Hayır, abim bulalım demedi, bul dedi.
Şükrü sus. Şimdi abini dinliyorum.
Görüyorsun ya baba, hep böyle bu oğlun.
Bırak şimdi şikayeti. Evet, sonra?
Adam aldı avansını gitti. Belki de kaçtı. Ne bileceksin?
Nereye kaçacak abi?
Yurt dışına.
<laughs> Yok artık. Kiracım, karısı burada, kızı da burada.
Sen herkesi kendin gibi sanıyorsun. Dangalak!
Şevket!
İşte hep böyle baba. Dangalak, gerizekalı.
Kes!
Duruşma başladı Demet. Hah Abbas, ver şunların kahvelerini de bak bakalım içeride neler oluyor.
Kavga mı var?
Yok canım, konuşuyorlar. Dur ben çalayım kapıyı da sen gir. Hadi gir hadi.
Gel Abbas.
Abbas efendi kapat şu kapıyı.
Baş üstüne.
Abbas efendi, kapıyı kim kapattı?
Müdürüm vardı da özür dilerim. Elim dolu diye.
Bizi mi dinliyor bu?
Ne kelime efendim, özür dilerim.
Sigara ver bana. Peki Abbas, çık dışarı.
Hah, ne oluyor Abbas?
Fena müdürüm, görmesinler seni burada. Özür dilerim, uzaklaş.
Yandık.
Öyle müdürüm, uzak dur. Büyük patron o ne yapıyor orada diye sordu.
Oh.
Özür dilerim.
Ay.